Bakalım.
Karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet, ne güzel.
Tamam, bundan sonra söz Aykut izleyeceğim.
Ailece
Ay Aykut diyorum. Aykut. <laughs> Bundan sonra söz Survivor.
beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak.
Vales'e de bakacağım.
Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum?
Enes'e de bakacağım.
Kötü bir şey mi?
Ama hepsine nasıl bakayım?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç sonra kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi.
Abi o kadar doğru ki.
Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
O kadar doğru ki.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya.
Sadece süpüreceğim. Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğim gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil.
Böyle bir derdi olan var mı?
O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak. Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Zeynep hangi Zeynep ya? Kime laf?
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu.
Ya.
Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam mı? Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
True.
Git, Allah işin gücün rast gitsin hadi.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi.
Cihet.
Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, hey, slow down, easy man, easy.
Ne oluyor?
Odana dön lan, little shit. Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu, come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım, fuck you. Yürü sen de lan. Sidikli batı yakası.
Bu ne ya? Ben bunu anlamadım.
Niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
<laughs>
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar. Kimi öldürmüşüz? Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme.
Gerçi siz minnak olduğunuz için daha iyi bilirsiniz.
İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz. Hayatım 2 hafta görüşmüyoruz. Bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun. Bak yarım saatliğine görmeye geldim seni, pişman etme.
Bana hiç yasak gelmedi.
Özledim be gülüm, bir sarılayım şöyle.
Gerçi şu an yasak var.
Hayır sarılmak yok. Bir öpüşelim, koklaşalım. Olmaz, öpüşmek yok. Oo bu nasıl ilişki? İyice şeye döndük.
<laughs> Oğlum sevgilisi nasıl buluşuyor ki millet ya?
Canım yanıyor. Bu karantina olayı kötü oldu.
Ay yanlışlıkla ileri sardım.
Seni
Anlamıyorum ki ne olduğunu.
Niye vermedin?
Oh my god. Oh my god.
Oğlum kaç gündür merak ettim sizi lan, sağlıksız beslenmiyorsunuz
Ben sürekli darbe yemekten bıktım bu yayınlarda.
falan diye.
Sağ ol abi, çok düşüncelisin.
Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim?
Ya sizsiniz saf.
O mu? O şey Dur Hakan abi bir saniye.
Çekil, çekil bakayım.
Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladım.
Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et.
Abi bak
2 dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım?
Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğren olsun diye.
Mario'nun yedi...
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Reklamdı galiba.
Senin kaçıncı giriş hacı?
Ulan benim 4. girişim.
O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
<laughs> Birlikte yaşama simülasyonu.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Bu ne saçmalık, senin de var ya.
Kötü mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim.
Üf, ver iyi tamam. Ya göremiyorum.
<laughs>
Vursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
Değil tabi, dur kapatayım. Ah sen.
Yok izlesen ben zaten çamaşır asacağım.
Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, şu an deliriyorum.
Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben. Peki bu süreçte durumumuz nedir?
Böyle salça olan insanlar var ya, her şeye gerçekten sürekli tam bir şey yapacaksın, oradan bir şey çıkıyor. Allah'ım deliriyorum ya, deliriyorum gerçekten. Bir işle uğraşıyorum mesela, o anda şunu da yapsana, bunu da yapsana, bir şuna baksana. Yap işte kendin. Yap işte kendin.
Evet, evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama delirme oranında bir artış görüyoruz.
Örneğin
Kendi ailem üzerinde yaptığım gözlemlere bakarsak şöyle ki... Büyük oğlumun karantinadaki 3. günü, bu da 5. günü.
Gerçekten çok ilginç.
Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım.
Hı hı.
Mesela bu kaşarlı.
Siz de sıyırdınız yani.
Tabi yaktık kafayı biz de.
Eşim üzerinde de bazı gözlemler... Allah kahretmesin ya. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Vallahi çok kötüydü.
Peki önlem olarak
Şöyle ki Fun 101 OK isimli uygulama ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar ödüller kazanabilir hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek sosyalliğimizi sürdürebiliriz.
evde kal, Fan 101 ile kal. Biz de
Ya o reklamlar coşuyor reklamlar.
Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim 4. ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. orduyu he, durdurdu kimyasal silahla. He. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he?
Hacı o kadar kötü mü kokuyor ya? Onunla bir anım var da.
Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın?
Evet ya, bir gün ne oldu biliyor musunuz? Hayatımdaki en cringe olaylardan biri. O zamanlar dershaneye gidiyorum böyle küçüğüm falan yani. 6. sınıf falan herhalde. Neyse işte annemin de dolabında parfümler var, tamam mı? O zamanlar tabii kendimize parfüm falan almıyoruz. Annemin parfümlerinden sıkıyorum falan böyle. Ondan sonra dershaneye giderken işte bir gün parfüm diye yanlışlıkla annemin de ne işi olduğunu bilmiyorum. Geçen sene değil salak. <laughs> Ben 22 yaşındayım. <laughs> Geçen sene. Neyse o sırada hani parfüm diye yanlışlıkla hacimisi sürmüşüm. Değil mi yani nasıl oldu bilmiyorum ben de. Ve dershaneye gittim. Herkes diyor ki yani iğrenç kokuyor diyor. Yani bu kadar iğrenç bir koku olamaz falan diyor. O kadar üzülmüştüm ki. İşte hacimisi kokuyormuşum falan. Dershaneye yanlışlıkla hacimisi sürerek gittim. <laughs> Salla kazan falan değil gerçekten. <laughs> Evet yani hacimisi dediğimiz eğer oysa evet. Böyle bir sıkıntıya karşı. Bütün sınıf ders işleyemedik. Ben parfüm diye hacimisi sürdüm diye. 10 GB geldi. <laughs> Hayır, it's true. 10 GB falan değil yani. <laughs> Ya evet, Ziya Ziya aynen.
Ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum. O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan. Felina'yı alt familyasından Acinonyx jubatus yani çita ya, hadi bildim çıkayım. Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım. Ya al işte baba bak yaptım tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan. Oğlum ama çıkamayız ki yani, ne istiyorsan söyle yapalım evde.
Ya, bu ben.
Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda... Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He? Şimdi de huzurlarınızda Ebin Anneti. Allah alarm, insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardık? Efendim hot geldiniz, ne arzu ederdiniz? Cips, jelibon falan donat işte. Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa. Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri. Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Anlamadım ki burada ne olduğunu şu an.
Ne? Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü.
Anlamadım.
Orada da durum çok kötüymüş. Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha.
Ya yenge şimdi.
Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
<laughs>
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü ya.
Bu
Abi ya.
Vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacanak o zaman şimdi alalım.
Evet ya.
Temmuz'da satarık, kar ederik.
Abi evet ya.
<laughs> Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış. Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok.
Ay evet ya.
Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor.
<laughs> Çok doğru.
Yok yok Hasan amca yapmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi bak. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor. Yaklaşma. Dedi şey demiş miş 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 muş. Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz.
Abi benim annem ve gerçekten direkt böyle iddiaları var. Biz bir şey söylediğimizde ise çok sinirleniyor. Tamam mı? Yani bu doğru bilgi. Babam da gerçi. Ama ben uzmanların da çoğuna güvenmediğim için.
Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin
Ya ne her şey yav he he yav he he. Ne her şey yav he. <laughs> Anlat demedik ki. Ben yayıncıyım, anlatırım.
kanka, gelsin tabii. Merhaba bir tanem.
<laughs> Anlat demedik. <laughs> He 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 he.
Oh Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız?
He size he.
Yine sapsınız. <laughs> Aynen gene sapız ya. Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma sıçtım. Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri. Doğru aynen.
Aynen kesin.
Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki.
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Vallahi yani. Sen evlenemezsin bence.
Haklısın, doğru, haklısın.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın. Haklısın. Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun.
Ne oluyor be? Ne oluyor?